Asya, sen yakın görüşüyorsun, bilirsin. Kartal'da bundan var mı?
Ne o?
Hoparlör.
Vallahi büyük rahatlık. Balığa mı gidiyorsun? Götür. Dağa mı çıkıyorsun? Çıkar.
Asıl konumuza gelebilir miyiz? Kurşunu kim sıktı? Bulacak mıyız?
Emniyetin eli boş, bir şey bulamadılar.
Vallahi alemden yurt dışına kaçan göçen de yok.
Silahın atasına ceddine kadar gittim. Hasımla hısımla bir bağlantısı yok.
İskender amca, sizin işaret edeceğiniz bir isim de mi yok?
Ben Barbaros Bey'in lafını bitirmesini bekliyorum.
Eyvallah. Racon bilen adamın hali başka oluyor. Ama boş ver İskender. Kızın sinirleri bozuk baksana. Asya, ben sana bir şey çalayım da rahatla biraz.
Ferhat abi, adamlar hazır. Bu şerefsiz Balkan çıkacak, evine varamadan çapraza alınacak.
Söyle yeğenlerine, gözlerinden öpüyorum. Cezaevinin önünde o köpeği kim karşılayacaksa hepsi geberene kadar sıkacak. Bir tane Alpan kalmayacak.
Tamamdır abi, emrin başım üstüne.
Şerefsiz Ferhat. Görsün bakalım bir tane Gürbey kalacak mı?
Gerekeni yaparız.
Yapacağız tabii. Balkan'ın ilk işi bu olacak.
Balkan'a düşmez bu iş. Biz ölmüş müyüz İskender?
Burada bulunan herkes şahittir. Yaşı yetmeyenin de atası şahittir. Ne dedin sen on sekiz sene evvel? Balkan hapishaneden çıkınca gelecek, benim koltuğuma oturacak. Masayı o yönetecek.
Keşke o zaman da olsaymış böyle şeyler de boşu boşuna yormasaymışık seni. Bulamadım daha. Sözümü hatırlıyorum.
Anında haberdar olabilirsiniz.